All we need is somebody to lean on.
Sizlerle birlikte School Chaos oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bu oyunda ben biraz geliştim. Şöyle karakterim var.
Ben geliştiremedim aslında yani. Onlar
Evet, Mete de oynuyor. Online oynanıyor.
ha ikimiz birbirimizi görebiliyoruz.
Evet.
İsterseniz siz de bu oyunu yükleyerek biz de online oynayabilirsiniz arkadaşlar. Değil mi abi?
Evet. Biz de online oynayabilirsiniz. Şimdi hemen gidelim. Bu oyunda görev alıp okuldaki arkadaşlarımızı böyle dövmeye falan çalışıyoruz. Okulda ama okuldaki arkadaşlarımı dövmek çok iyi bir şey değil.
Onlar da bizi dövüyor yani.
Ama çok iyi bir şey. Yani zorbaları dövüyoruz yani arkadaşlarımız değil. Zorbalar var oyunda. Onları dövüyoruz. Ve buradan da görev alabiliyoruz arkadaşlar. Bu yerden. Mesela ben geldim. Mesela duydun mu? Şehirden bir sürü çocuk spor salonumuzu kendi gibi kullanıyor. Bu kabul edilmez değil mi? Sanırım gitmeli ve onları kovmalısın. Bunu yapacak mısın? Diyoruz. Böyle diyor bize. Sonra biz de kabul et diyelim. Ve şimdi haritada bakın ünlem işareti, oraya gitmemiz lazım. Yani şuradan çıkış var. Şöyle şuradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yalnız bizden şöyle bir istiyor, şöyle bir şeyler de istiyor. Okula zombi var resmen yani.
Evet, bazen zombiler de geliyor.
Zombi baskın oluyor.
Şimdi buraya geldik. Şimdi o bizi buraya ışınlaması gerekiyor değil mi? Buraya şuraya git.
Hı hı.
Aa bak zombi mesela. Aha onları ben alayım. Oo. Oo. Mehmet Ağa geldi. Çok iyi. Ve şimdi haritada gösterdiği yere gitmemiz lazım arkadaşlar. Hemen gidiyoruz oraya da.
Al onu hemen hemen hemen.
Şunu da alayım. Çünkü VIP token bize bazen böyle ödül falan veriyor bunları alınca.
Evet.
Bunları da almanızı tavsiye ederim oyunu oynuyorsanız. Ben küçüklüğümde oynuyordum bu oyunu.
Hı hı.
Şimdi harita nerede gösteriyor? Tam. Şu jimnastiğe gidecekmişiz biz. Şuradan. C ile takla atıyoruz. A ile yumruk atıyoruz. Bu şehir çocukları spor salonundan çıkarın diyor. Kabul etmek deyin. Bakın. Aha çocuk geldi.
Döv.
Kızım sen zorba bunlar arkadaşlar. Zorbaları biz oyunda dövüyoruz. Ben çok güçlü olduğum için. Aha enerjim bitti. Allah belanı.
Yemek yemen direkt.
Kaç kaç.
Yemek ye.
Şurada bir çantamız var. Buradan yemek falan yiyebiliyoruz.
Yemek yesene.
Dur bir dur dur. Dövülüyorum.
Dövüleceğim. Döv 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 hepsini. Döv döv döv. Döv hepsini. Şurada canları var ama pek göremiyorum çünkü kameram var olduğu için. Oo, hepsini geberttim ve bir tek şu kızımız kaldı. Onu da gebertirsem.
Gebermiyor ki bu kızda.
Ah! Lan enerjim bittiği için böyle koruna şey yapabiliyor. Böyle saklanabiliyor. Korkuyor yani ondan. Ve onu da aldık. Güzel. Benim bayağı param var sol üstte. Sol köşede gösteriliyor. Şimdi dur.
Yemek ye birazcık, yemek.
Bu eğitimsiz insanlardan kurtulduğunuz için teşekkür.
Yemek yemek.
İşte senin ödülün. Bakalım ödülümüz neymiş.
Sonra birazcık yemek ye, çok az canım var değil mi?
Aa, ödül verdi. 25 tane metek verdi. Tamam. Diyelim. Işınladı yine.
Yemek ye hemen, yemek ye, çok az canı kalmış.
Aa evet, şu çantamız var.
Elma.
Zaten ilk girince oyuna size güçlü şeyler falan veriyor. Dur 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 dur. Et yek et. Et yek. Mete et yek. Et yek. Fulleniyor canım. Tamam. Yalnız şeyleriniz de bak. Mesela ben bunu kullanıyorum ya. Bunların hasarları da gidiyor. Bunların hasarları 1000'miş mesela daha önceden. Bunun 998'e düşmüş. Arkadaşlar. Bunları şöyle düzeltebiliyoruz. Mesela bu.
O demek Among Us'ta sıkıntı varmış. Baba.
Mesela şunları düzelteyim hemen ben.
Kendi Among Us'ta. Abi sen şuraya bir kay ya. Ben burada oturacağım.
Tamam.
Şuraya da daha, daha çok gidelim. Ha.
Mesela ben bunları şimdi hemen tamir ediyorum.
Arkadaşlar ben niye gözükmüyorum?
Sana doğru çevirebilirim şöyle kamerayı. Dur bakayım. Allah. Ne oldu ya? Ters oldu. Neyse. Tamam. Böyle olması gerekiyor. Mecburen. Şu şuradaydı, tamam. Güzel. Bunları böyle yapabiliyoruz. Dur lan, niye çıkardım elimden? Benim mesela nelerim var, onları da düzelteyim. Şu mesela. Aslında ben niye tek tek düzeltiyorum ki? Şunu kullanınca 8 eşya düzeltti. Yani bütün hepsini düzeltiyor. Ama düzeltmek için de bundan almanız lazım. Bunu da nereden alıyorsunuz? Hemen göstereyim. Arkadaşlar.
Bunu da gidip şuradan alıyorsunuz bakın.
Şu kızdan var ya.
O kız değil.
Evet, o kız değil. Çünkü o ninja şeyler satıyor.
Bak şuradan alıyorsunuz.
Şurada bir tane kız var ya.
Şu kızdan geliyorsunuz. Tamam mı? En altta. Bundan almanız gerekiyor. Kaç tane almak istiyorsanız. 100 tane almak istiyorsanız 2500 tane TL olması lazım. Ama paralar çok kolay oluyor. Paralar çok kolay satın alınıyor ya diyorum. Çok, çok kolay birikiyor. Ben mesela şu an 18.489 tane TL'den var param. Ben bir de zombi yürüyüşü yaptım. Pek zombi yürüyüşüne de benzemiyor bu. Sanki korkuyormuşum gibi böyle saklanıyorum değil mi Mete?
Hı. Ama aslında zombi yürüyor. Ben de o yürüyüşü aldım.
Ah! Birbirimizi de böyle dövebiliyoruz.
Evet.
Mesela bu gerizekalı beni dövdü. Benim adım, bu oyuna girerek de ikimiz arkadaş sizlerle birlikte oynayabiliriz. Benim adım üstümde yazar zaten. Benim adım şu an Tuna YTB. Adım öyle.
Benim.
Oyuna girerek de siz de benimle oynayabilirsiniz. Benim adım Tuna YTB. Mete ile de oynamak istiyorsanız burada <laughs> Mete ile de oynamak istiyorsanız onun adı da Mete YTB. Hepsi küçük harflerimizin.
Evet. Hepsi küçük harfli.
Sizle de oynayabiliyoruz. Şuradan şu adamlardan da mesela bu kalkancı koruyucu şeyler satıyor.
Lütfen bu oyuna arkadaşlar 5000 like gelsin ya.
5000 ne olur, çok istemiyoruz. 5000.
5000, 5000.
5000 lan.
Zaten diğer insanlar atmıyor diğer videolarımıza. Buna atın bari 5000 like.
Evet.
Yani. Allah Allah.
Aa, bu ne? Aa, Türk var oyunda. Tuna diyorum lan. Oyundayım. Aa, oyundayım YT diye <laughs> birisi vardı. Oyun Guest diyor.
Şu
O ne lan, saça bak adamın. Döveyim lan seni. Ha, döveyim lan. Döveyim lan. 3 seviyeyim zaten, döverim ki.
Sen kaç seviyorsun?
Ben 11 falanım. 11 seviye falan. Yuh. Ah, seni dövmüyorum kardeş. Dövmüyorlar. Beni dövmeyin. Şu adamı döveceğim. Oğlum bu adam AFK mı ya? Böyle böyle duruyor. Hayır hayır hayır. O onun arkadaşı galiba. Bu adam sanki zorba. Ne dövüyor? Manyak herif. Canımın yarısını aldı.
Dur şu arkadaşı dövmek istiyorum ben. Gıcık kaptım. Ah! Ah! Onun arkadaşı geldi. Aynı Mete'ye benziyor. <laughs> Dans ediyor lan bir de. Lan öldüm lan öldüm. Bir de üstümde dans edilmez, ayıp.
Ayıp. Zaten şöyle bir video var. Böyle dedesi ölmüş kız çocuğu dedesinde video çekiyoruz gerizekalı.
Dur. Evet.
Mal mıdır nedir ya cidden?
Şuradan da mesela kullanabiliyorsunuz bunu. Diyor ki eğlenceli tekerle döndürmek için 10 VIP belirteçini harcamak ister misiniz diye. Tamam mı? İstemiyorsanız numaraya basıyorsunuz. İstiyorsanız buradaki OK'ye basıyorsunuz. OK'a basıyorsunuz.
Ben bas.
Ve ben çevirdim. Bakalım ne gelecek.
Para mı geldi yoksa yazılar mı?
Bakalım.
Yazılarda ne yazıyor? Bir de.
Hiçbir şey de gelmiyor olabilir. Gelmiyor. O 10.000 VIP. Hayır be. Şu kırmızı gelse çok iyiydi. Ne geldi? 100 tane dolar. Abi ne kadar az ya. Bir daha çevireceğim dur.
Bir çeviremiyorum.
Bir daha çevireceğim. Bir daha çevireceğim. Hı. İnşallah güzel bir şey gelir. Ne diyor, ne diyor, ne diyor? 5000 TL. 5000. Geçme onu. Geçti. Hiçbir şey de gelmeyebilir. Aha 100 VIP. O gelsin bari. Ya niye? 100 TL gelmesin.
Şu gelsin bari.
Oğlum ne geliyor? Quest 15 tane quest marker'dı. O ne? O ne lan? Çok İngilizcem olmadığı için. Ne olduğunu bilmiyorum. Ha şu. Ne diyor?
Bu ne?
Kullanılamıyor diyor.
Kamerayı kapatma.
Allah kamerayı kapatıyormuş. Arkadaşlar bir de kullanmadığınız şeyleri şuradan satabiliyorsunuz.
Kamerayı kapat.
Kapatmıyorum. Zombi yürüyüşü var. <laughs> Lan yanlışlıkla markete girdik. Mesela şuradan satabiliyorsunuz. Şurada bir abimiz var. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm diyor. Aleykümselam ne lan?
Kaç parayı istersiniz ona satın.
<laughs> Mesela ne istiyorsunuz satabilirsiniz.
Yani. Kaç para?
Ben bunu kullanmıyorum. Tamam mı? Ben bunu mesela kaç TL'ye satayım? Mesela ben bunu 456 TL'ye ama VIP token'e satın. Daha da çok güzel oluyor. Daha da şu en alttaki buna satın.
Hangisi büyük token?
VIP token'e satın. Daha da çok para kazanırsınız arkadaşlar.
Daha da çok para kazanırsınız. Şunu biraz büyüteyim.
Arkadaşlar uyuyor lan kedi.
Mete'yi de bu arada göstereyim. Bizi tanımayanlar olabilir. Biz Tunaplaytv'yiz. Evet. Arkadaşlar.
Evet, diğer hesabımız tabii git ne nasıl gitti?
Gitti. Takipçilerimiz de gitti. Şimdi hemen gittiler. Geri gelin. <laughs>
Evet, geri gelin.
Evet, mesela bunu sattık ya bu kadar TL'ye falan. Sonra göndermeye basın arkadaşlar. OK'ye basın.
Gönder.
Şöyle. Okey deyin. Tamam, satıldı. Ben bir tane daha satmak istiyorum ya. Ne satayım kullanmadıklarımdan? Şunu satayım.
Hayır lan, bu güçlü oğlum.
500 TL.
Bu güçlü lan.
Kaç liraya satacağım biliyor musunuz? Bak.
Güçlü oğlum.
Kaç liraya satacağım biliyor musun? <laughs> Oğlum böyle kimse almaz, dur. Hı.
Ben de 100 100 100 100 liraya çalışıyordum, almamıştı.
Öğle yemeği parasına satacağım. Öğle yemeği parasına satarsanız size normal para geliyor. Ama Nametag'a satarsanız sizden şu Nametag geliyor. Nametag da önemli. Seviye atlıyorsunuz kullanma deyince. Ama bende o kadar çok Nametag yok. Nametag'a basarsanız da o kadar kaç tane mesela kaç TL koydunuz? 100 TL diyeyim mesela. 100 TL 100 tane Nametag, ona basın, sonra göndermeye basın, 100 tane Nametag geliyor size. Birisi satın alırsa ama. Ama VIP token'e satarsanız da size şundan geliyor. Bu da çok önemli. Bu da çok önemli.
Ne yapıyor peki bu abi?
Bununla şunları alabiliyoruz. Kıyafet falan bak göstereceğim şimdi. Bak şu adama gelip bunları falan alabiliyorum. Bunlar da çok iyi. Devam deyince daha da çok şeyler çıkıyor. Bakın bakın. Bak maske falan. Ben de bu kadar 99 tane VIP token yok. O yüzden alamıyorum. Çünkü harcamıştım. Daha önceden. Bunlara falan harcadım. Evet, biraz adam dövelim. 2-3 tane bir görev alak, sonra da videomuz bitsin.
Ben ya camı izliyorum nedense.
Cam mı?
Ben şurada cam var.
Yalnız Mete hiç gözükmüyor ya. Şöyle yakınlaş lan biraz. Hı. Hı. Ne yapıyorsun lan? Dur. Niye görevi alamadım ha? Almışım. Şuraya git diyor mesela. Gel Mete.
Şuraya geç ya.
Ne? Oraya geçeyim. Geçtim.
Buraya kaç.
Uuu.
Elini çek.
Aha. Evet. Çıkışa basınca çıkarsanız ışınlıyor zaten. Bu punks cezalandırılır diyor.
Tavuk mu döveceğiz?
Aa yok. Adam. Ne tavuğu lan? Bazen tavuk da dövülüyor.
Han kanal dövüyoruz.
Ne Ankaralı?
Han kanal var şurada.
Dur ya. Ölüyorum.
Nerede?
Ölüyorum. Ölüyorum. Mete dur bir.
Niye söylemeyin?
Mete işte. Dur bir. Enerjimi doldurmam lazım. Ordu var arkamda, ordu. Ordu. Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Dağıtırım lan sizi öyle. Enerjim bitti, enerjim. Aa, ne diyor?
Zıpla zıpla.
Hoş stick bozuldu diyor. Ah!
Zıplasana işte.
Ya Mete dur bir. Elimdeki sopa bozuldu. Düzeltmediğimiz için onu. Hayır, hayır. Ne olur. Ne olsun ölmeyin. Ne olsun ölmeyin. <laughs> Ayak seslerine bak. Gel buraya. Aa! Gel buraya. Gelin buraya. Ölün lan artık. Kaç seviyesiniz bakayım mı? Bakamıyorum da. Aa, aa. Kaç. Dur dur dur. Dur olmuyor Mete, ne yapıyorsun? Lan. Şunu sabitleyemiyor mu?
O neden cüce gibi?
Sabitledim. Aa, dövmem lazım bunları ya. Aha aha. Aha. Benim sağlığımı yenilemem lazım çabuk. Çabuk çabuk. Dona. Lan ne yaptım ben? Allah benim belamı vermesin. Heh. Dağılın lan. Dağılın lan. Chicken geldi. Tavuk geldi bana. Tavuk eti. Aa! Sıkıştım. Zorbalar. Gidin zorbalar. Mete de orada. <laughs> Yatıyor, kestiriyor Mete. Lan öl artık. Manyak ya. Bak bak. Bir tane çıplak var. Nerede o çıplak? Onu ben öldürmüşüm lan.
Evet.
Gelin gelin gelin. Aha bir tanesi öldü. Bir tanesi de öldü. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hayır. Benim bayağı bir geliştim. Baksanıza taştan maskem falan var.
Hakan ölmemiş herhalde.
Ama şu kaskı falan oyun başında size veriyorlar. Oyun Türkçe.
Hı.
Ama ya yazmaları Türkçe sadece. Konuşuyorlar. Onlar İngilizce konuşmaları.
Hı.
Ah. Ölüyorum ha.
Yani arkadaşlar bunun kanalı var.
Lan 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 yanlış bir şey yaptım şu an.
Değil mi arkadaş?
Evet. Kanalıma da abone olmayı unutmayın bu oyunun.
Derken ölüyorum ama ben.
Bu oyunun da kanalı var.
Ya çıksana.
Bu oyunun videolarını çekiyorlar insanlar.
Ha? D ile zıplayabiliyoruz. B ile ne yapıyoruz? B ile basılı tutarak korunabiliyorsunuz. Abi o cat. Kaç. Oha, oyunun bug'ını buldum. Oyunda bug'lar da olabiliyor. Beta'da. Beta'da çünkü. Yeni çıkmış bir oyun. Değil mi?
Hı.
Küçüklüğümde de oynuyordum. Yeni çıkmış ama. Bu yeni versiyonu. Küçüklüğümde çok eskiydi. Güncelleme yaptılar. Yeni çıkmışı yeni versiyon.
O.
Evet. Küçüklüğümde daha eskiydi. Böyle yerler falan yoktu. Bu yeni versiyonu ama. Kaç. Çok güzel atlamıyormuş öyle.
Uy, o oyunda atlıyor muydu?
O atlıyordu.
Eski oyun.
Atı çok hatırlamıyorum küçükken. Oynuyordum ama çok hatırlamıyorum.
Aa, bir tane ayakkabın gitmiş yalnız ha.
Bir tane et yedim. Et yedim. Gelin lan. Et yedim lan. Et yedim lan oğlum.
Kaka.
Ah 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 ah.
Ölmezsin ki abi. Korkma.
Kaç. Ya yeter lan, yeter. Yeter. Daha ne istiyorsunuz lan daha?
Lan yeter lan yeter.
Ne istiyorsunuz?
Herhalde tavuk istiyorlar bunu senden.
Ne alaka?
Olabilir mi? Tavuk istiyordur abi adam.
Dur ya.
Tavuk için dövüyordur.
Heh, şöyle.
Tavuk istiyoruz.
<laughs> Aa, birisi daha öldü, çok iyi.
Tavuk istiyoruz.
Hadi lan, ikiye tek lan. İkiye tekim lan.
Tavuk. Tavuk.
İkiye tekim lan. Dövdüm lan ikinizi de. Ne oldu lan? Benim adım Tunaplaytv ise bunları döverim lan. İyi yaptın işte, senin ödülün.
Benim
Bakalım neymiş ödülümüze. Nametak 28 nametak.
adım da neydi?
Tuna Mete.
Hayır, onu demiyorum. Diğer isim.
Mete Cengiz.
Mete Cengiz.
<laughs> Çok güçlüsün. En büyük düşmanın yüzleşmenin zamanı geldi. Hazır mısın? Kabul edelim.
Hayır, hiç güçlü değilsin. <laughs>
<laughs> Ama çok güçlüsün diyor, bakalım. Nereye geldim lan?
Bence değilsin. Bence değilsin.
Evet. Oyun bozuldu, ne oluyor? Evet, oyun beta'da olduğu için. Aha. Bir de en komik şeyi karakterler böyle yapıyor bakın.
Hayır.
Meme fena sallıyor.
Evet, bu ne? Bu ne bakalım, izleyelim.
Bak bak bak, aynı. Bugünlerde ne kadar güçlü olduğuma inanamıyorum. Kimse artık beni zorlayamaz. Çok olumsuz olmayın. Hala buradayım. Muaz, oh hayır.
Bekle şimdi, güçlüyüm, senden korkmuyorum. Bugün seni zorluyorum. Sen zorba, şu an seni bitireceğim diyor.
Niye kolları şöyle yapıyor?
Ne bileyim böyle. Tamam. Gelin lan. Neredesiniz? Bu mu? Gel. Gel bak. Hani güçlüydün? Hani güçlüydünüz? Oha, adam tek attı.
Güçlü.
Abi adam tek attı.
Güçlü işte.
Ne oluyor?
Böyle.
O kafamı. Lan lan lan, reklam geldi. Arkadaşlar neyse, videomuzu burada sonlandıralım. Dur lan, ne yapıyorum? Arkadaşlar videomuzu buradan sonlandıralım. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.